Now you can't come back to me. Come back to me. Now you can't come back to me. Now you can't come back to me.
Rammus burada.
Evet. Ağzıma alırım. Gelecek mi? Gelmedi.
Ağzıma alırım. Ha?
Flashback.
Aa, seni ağzıma alamadım. Abi sevdiğin görevden var. Harbi mi? Pompa görevi mi var?
Nifakın şanı için kan vire kardeşim benim.
Aa. İyi ki arada fark edilmedi. İyi ki arada fark edilmedi.
Berk abi, ben e, gördüm bu arada. Öyle eh.
Beyler ejder, ejder.
Kalkmam.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Kamerayı cool bir şekilde göz kırpıyorsun ve açıyorsun. Gel.
What you know about rolling down in the
Gel.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde.
Ölme anını bekliyorsun.
Aa bak bulduk bir tane kağıt.
Bir de herkes kağıtları bulabilse.
Şey...
Abi alamadım.
Oğlum. Oğlum ya. Aklım çıktı ya. Aklım çıktı ya. Oğlum.
Abi çok hızlısın. Bismillah.
Kağıt ne yapıyorsun?
Güneşi görmek ister misin?
Ekrem ağla, Ekrem ağla, Ekrem ağla.
Evet.
Mouse üzerinde hazır mıyız? üç, iki, bir.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde.
Evet. Bir daha chat'i açtırmıyorum.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Bilmiyorum.
Mouse alıyorsun abi.
Bastım. Ya, basmaz olaydım işte. Düşünmeden olunca bu çıkıyor işte. Düşünmeden bu isteyince bu çıkıyor işte.
Abi direkt açabilirsin.
Bastım geçtim.
O enerjisi geldi.
Ya geldi enerjisi Ekrem geldi. Şu an enerji içimde hissediyorum Ekrem. İçinden Ekrem yollamış. Demiş ki iki lira yollayayım. Abi geçen gün yayının arkadaşımla birlikte izliyorduk. Seni de çok seviyordu. Çok büyük hayranındı. Hatta bir kere konuşmuştunuz. Seni de çok seviyordu. Geçen gün vefat etti inş... <laughs> Şöyle göstereyim bak, yukarı kaldırdım. Ekrem çok bozdu ya. Bu arada gelirim ama e, sersemletmemiş.
yedi yüzle geliyorum. I'm coming, I'm coming. Abi geliyorum, abi geliyorum, I'm coming. Geliyorum, I'm coming, I'm coming. Abi, Evet.
Seni çekerse bana atla. Güzel.
I'm coming. Aha, Kindred'ın ultisi yok. I'm Kindred'a coming.
Gözlerinizi kapatın. Tamam, hep birlikte gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ben şöyle iki saniye emiyorum, basıyorum.
Yo.
Bu an hiç yaşanmadı, tamam mı? Evet, bu an hiç yaşanmamış olarak böyle hayatınızdan bu anı silmek isteyeceksiniz.
Ben klip alacağım
Tamam hadi bak. <laughs> Tamam, emiyorum. Basıyorum, tamam mı?
Artık.
Bastım.
O zaman Uğurcan abi sesini söylüyorsun. Kelini öpeyim bitir diye.
Uğurcan ama Uğurcan kelini öpeyim bir tur.
Evet.
Uğurcan burada değil ya Ekrem. Olsa ben de yalayacağım.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oo.
Kötü oynadım burayı ya. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Bu arada Rammus koşa koşa geliyor oraya.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Kaçayım. Aa!
Bize şu yalayıcı şey, aman yalayıcı diyorum.
Diğer
Al bak senin için benim de bak.
Morgana'yı Yala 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 yala.
K D benden. beş dakika.
Kandırdım vallahi kandırdım.
Kandırdı da. <laughs> O adam doğru yaptı.
Kesin.
Ekrem yapmadı.
Aa, Ekrem yapma.
Hükümdar Bey gitmiş. Oğlum bunlar nasıl reklamlar ya? Ne yapayım ben atlet reklamını? Atlet reklamında niye kadın iç çamaşırları var?
Ben tek yedim.
Aa, eridim. on sekiz saniye.
otuz bir, Berk abi otuz bir, otuz bir, Berk abi otuz bir. Abi geçen senin skin'i aldım, çok güzel skin varmış abi.
Dedenin var.
Bayıldım, bundan sonra hep senin skinle oynayacağım abi. Skin için sağ ol abi.
Hendris de çaldırdı be. E siz vurursunuz zaten.
Merhabalar.
Evet, evet bitti zaten.
<laughs> Aramızda.
Ah basamadım. Abi yeter ama ya. Vallahi bıktım. Adamlar sürekli bir on kişiler yani. Riven gelmedi bile bu pozisyona. Bait be. Oğlum bak. Bu bait'e düşeceğimi biliyordum. <laughs> Yok yok yok. Bizden kimse ban yiyip A F K kalmaz ya. Discord'da da olmaz. Dede, dede sikimle oynamış. Uğurcan Bey ultim var. Sana gel bir daha basacağım.
Uğurcan abiye
İtinayla basılır.
Bir tur bana da bassana.
Yok sana daha basamıyormuş.
Berk Koyuncu işemeye gitti.
Ben de gidiyorum o zaman.
Hayır. Sen de git. Uğurcan abi ses açsana ya.
Açayım mı?
Aç aç yayına biraz şov olsun.
Parke sesleri falan.
Enders'ın tuvalet eğlencelerini izlemek isteyen çete bir yazsın arkadaşlar.
Daha ne yapayım?
Ay.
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 Ay. Dur dur keseceğim şimdi, izle. Gördün? Bun, hep beyitti bunlar. <laughs>
Hadi onu da kesersin, hiçbir şey yok. Koş üstüne kesersin. Ama
Kesiyorum şu an.
Bak tek Q. Ah.
The boy.
Farm ölüyorum farm. Alo. Alo. Berk Bey alo. Alo.
Ölmeyiz ölmeyiz, rahat olun. <laughs> Bu tarz ince duvarlardan çok rahat bir şekilde atlayabiliyorsunuz. Bu tarz ince duvarlardan çok rahat bir şekilde atlayabiliyorsunuz. Hele şükür. Sete güvendim, set aşağı doğru yürümeye başlamış. Syndra burada açık veriyor. Ah çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldırmamak elde değil. Cidden çıldırmamak elde değil ya.
Beklemeyeceğim.
Berkan Mehmet fitlerse suçlusu sensin.
Tamam.
Tamam.
Oğlum işte vurma lan.
Lan Engin.
Ya oğlum ya, İnanılmaz ya.
Aa, troll ya.
Sokaklarda.
Bunu adamın chatine yazacağım bu arada.
Mutluluklar.
altı saniye, beş saniye.
Bir arada.
Ay kolay gelsin ya da.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bu
Bir de
önümde biri olsaydı çok tatlı
Kanka farm vurdukça can geliyor. Bir de her farmda daha fazla.
Neyse, olmaz.
yani birer birer gold veriyor.
Aynen.
Ölmez ölmez ya. W'su açıldıktan sonra çok rahat ediyor Seju yani.
Yani yani
Polat,
Ölmez ölmez ya. Ölmez ölmez ya.
Ee, abi oraya LeBlanc geliyor.
Aa, oraya lan, gördün mü?
Oha.
Abi.
Abi.
Ya öyle Aphelios'u da zaten profesyonel arasında üç item olsun diye alıyorlar.
Hadi canım.
O tutaydı var ya abi.
Yok artık.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yalnız benden hasar çıkmaz.